GirusTİCARİ sisteminde maliyet tabanlı üretim ekranlarıyla alakalı işlem yapabiliriz artık. E, maliyet tabanlı üretim GirusTİCARİ programında yine ek modülle alınan bir e, ekran. Standart GirusTİCARİ paketini satın aldığımızda ekranlarda maliyet tabanlı üretim gibi bir menü göremezsiniz. Üretim modülünü almak için satış temsilciniz veya bayi kanalınızla görüşerek işlem yapmanız gerekmekte. Standart pakette bulunmamakta. Ee, GirusTİCARİ programındaki maliyet tabanlı üretimin kısaca mantığını anlatırsak aslında basit üretim dediğimiz, basit üretim işlemlerinin yürütüldüğü ve üretimin sonucunda sistemin bir maliyet hesaplayarak size belli veriler sunduğu bir modül. Ee, üretim aşamalarının birçok detayı mevcut. Burada e, tüm süreçlerinizi karşılayabilir mi, karşılayamaz mı program incelemek gerekiyor. Örnek veriyorum M R P gibi, fason üretim gibi, rota takibi gibi veya geriye yönelik parçalama gibi gibi seçenekleri arttırabiliriz. Bu şekildeki üretim metodları veya yöntemleri GirusTİCARİ programı tarafından karşılanamamaktadır. E, GirusTİCARİ programı basit üretim. E, tamamen bir yarı mamul veya ham madde birleştirerek bir mamul üretme aşamasıyla yürütülen bir sistem. Ham maddeleri birleştirdim yarı mamul, yarı mamulü ve ham maddeleri birleştirdim mamul gibi örneklendirebiliriz. Bu e, örneğe yine bir masamız var. Masanın ayakları var. Ayaklarında kullanılan veya altında kullanılan demirler var. Bunlar ham maddemizdir. Ham madde olarak girdik ve ortaya bir masa çıkarttık. Bu masanın bizim için maliyeti nedir? Hangi iş istasyonunda veya hangi iş merkezinde e, ne kadarlık maliyette üretilmiş gibi detayları aslında sistem bize sunmakta. Basit üretim yapısını bu şekilde özetleyebiliriz. E, GirusTİCARİ programında üretim modülünü kullanabilmek için öncelikle sabit tanımlar ekranından birkaç tane tanım yapmamız gerekiyor. Burada alternatif no için tanım yapabiliriz. Numaratör tanımı yapmamız gerekmekte. Kullandığımız numaratör tanımı için bu şekilde bir kod ve ayraç, kullan-, ayraç kullanarak standart tanım işlemi yapabiliriz. Bir seferlik yaptığımız tanımlar bunlar. Hani tekrar tekrar tanım yapmamıza gerek yok. İş istasyonu, iş merkezi ve iş merkezi maliyet grubu tanımlarının sistemde olması lazım. İş istasyonu örnek veriyoruz. İlgili fabrikamızda sistemde kullandığımız istasyon, hangi istasyonda üretim yapıldı gibi seçenekleri tanımlayabiliriz. İkinci aşamada iş merkezi, iş istasyonlarının bağlı olduğu merkez, fabrik, ana fabrikamız gibi örneklendirebiliriz. Burada yine merkezimizi tanımladık örnek olması için. En son aşamada da iş merkezi maliyet grubu.
Bunu da il, ilçe gibi örneklendirebiliriz aslında. Burada da iş merkezi maliyet grubunun tanımlanması gerekiyor. Bunların hepsi bir koddur. Herhangi bir şekilde sistemde farklı alanları etkileyen bir yapısı yok. Kod ve addan oluşmakta. Sadece maliyet sürecinin ve diğer üretim süreçlerinin içerisinde tanımlama yaptıktan sonra bizim raporlama ekranlarında kullandığımız veya üretim ekranlarında kullandığımız kodları oluşturmaktadır. Buradaki kodları tamamladıktan sonra GirusTicari sisteminde ilk üretimin başlayacağı alan aslında ürün ağacı. Ürün ağacı tanımıyla GirusTicari sisteminde üretim süreçlerini başlatmaktayız. Burada sabit tanımlarda detaylı olarak bahsedeceğimiz tek bir alan var. İş emri tipi. Bizim için önemli bir alan. İş emri tipini tanımlamak zorundayız ve tanımladığımız yerde artık parametrik olarak bazı alanlarda değişiklik gösterebilir iş emri tanımı. Burada standart verilerimiz iş emri tipi, normal iş emri ve numaratör gibi alanları zaten detaylı bahsetmeye gerek yok. Standart tanım yaptığımız alanlar. Sistem tarihinden önce iş emri açmaya izin ver. Sistem tarihi sıfır yedi sıfır iki. Bu tarihten önce iş emri açabilir miyim? Eğer izin verirseniz açabilirsiniz. Parametreyi işaretlemezseniz açamazsınız. Geri tarihe ve ileri tarihe üretim girişi ilgili günün tarihine göre sistem tarafından geri veya ileri tarihli üretim girişi yapmak için izin verilen ekranlar. Yine burada alt iş emirlerinin otomatik oluştur parametresi bizim için e, alt iş emri açtığımız zaman örnek veriyorum bir ham maddeleri birleştirdik ve yarı mamulü ürettik. Daha sonraki aşamada mamul aşamasında yarı mamulü kullanacaksak eğer yarı mamul oluşturan alt iş emirlerinde sistemin otomatik açması için burada parametreyi işaretlememiz gerekiyor. Standartta zaten bu şekilde işaretlenmesi tüm süreci e, yürütecektir. Planlı ve kesin seçeneği de burada planlı ve kesin olarak iki tane seçeneğimiz var iş emri tipinde. İş emrini oluşturduğumuzda ve üretime soktuğumuzda kesin ise iş emri otomatikman kapanır. Eğer kesin seçmezsek burada planlı seçersek yine iş emri ekranlarında ve üretim girişi ekranlarında birkaç tane alanda değişiklik gösterebilir. Buradaki yaptığımız işlemin aslında ana mantığı bu. Ee, sağ taraftaki seçtiğimiz planlı ve kesin seçenekleri bizim için bunu ifade etmekte. Ben iş emrini oluşturdum ve iş emrini oluşturduktan sonra üretim girişi yaptıysam eğer sistem üretim girişinden sonra e, buradaki iş emrini otomatik olarak kapatmakla eğer kesin olarak seçilmişse. Zaten iş emri otomatik yayınlansın parametresi de burada yine işaretli. Bizim yaptığımız işlemlere istinaden. Ee, yine ilgili ekrana geldiğimizde İş emrinin kapatma şekilleri manuel veya otomatik. Burada genelde firmalarımız manuel veya otomatik seçerler. Öbür seçeneklerimizde manuel, sadece manuel kapatma veya da otomatik, direkt otomatik kapanması. Biz burada manuel veya otomatik seçerek rahatlıkla işlem yapabiliyoruz. Eksik fazla üretim yok. Burada yine düzelt seçeneğiyle açtığımızda seçenekleri görebiliriz. Fazla eksik üretim yüzde dediğimizde örnek veriyorum iş emri, iş emri miktarını yüz olarak girdik. Üretime soktuğumuzda sistemde ben burada yüzde onluk bir e, yüzde verirsem sistem eksik veya fazla üretmeyi bu şekilde sağlayabilir. doksan tane ürettiğimde işlemi sonlandırabilir veya yüz on tane üretme işlemini yapabilir. Eğer burada yok seçeneğini işaretlersek zaten sistem yüz adet miktar girdiğimde yüzüncüyü ürettiğim anda otomatikmen işlemini kapatmakta. Buradaki parametrenin de genel mantığı bu şekilde. Ama standartta buradaki ekranlardan rahatlıkla bu şekildeki tanımlamalarla tüm GirusTicari sistemindeki üretim aşamalarını yürütmekteyiz. Burada yine menümüzü toparlayalım. Sabit tanımlar içerisindeki yaptığımız en önemli işlem aslında iş emri tipinin tanımlanması. Diğer alanların tabii ki tanımlanması gerekli ama bizim için en önemlisi iş emri tipi. Duruş ve hurda için bir neden tanımı yapmak istersek ilgili ekranlardan yeni diyerek duruş nedeni ve hurda nedeni seçebiliriz. Alternatif no değiştirme dediğimiz alan ise burada alternatif numarası eğer tanımladıysak zaten numaratörden otomatikmen gelmekte. Buradaki ekrandan da kayıtları görebiliyoruz. Ee, sabit tanımları yaptıktan sonra bizim için ilk aşama GirusTicari programında ürün ağacı tanımlama. Ürün ağacı tanımlama işlemi yapmamız gerekiyor. Burada ürün ağacı tipi seçeneğine tıkladığımızda sistemde ürün ağacı tipini tanımlamamız gerekir. Buraya yine kod ve addan oluşan bir alan. Yani herhangi detay bir parametrik yapısı bulunmamakta. Ürün ağacı tipini tanımlamamız kod olarak bizim için yeterli olacaktır. Ürün ağaç tanım ekranına geldiğimizde ilgili örneklerimiz için hem yarım mamul hem de mamul örnekleri için işlem yapabiliriz. Şimdi ilgili ekranı yeni diyerek açtığımızda içeride data olmayacağı için sıfırdan bu şekilde data üzerinden örnek yapabiliriz. Burada stok kodumuzu öncelikle GirusTicari programında üretim yapmak için açmamız gerekiyor. Buradaki stok kart tanım ekranını zaten biliyoruz. Daha önceki ekranlarda işlem yaptık ama ilgili stok kartlarını açarken dikkat etmemiz gereken nokta şu üretim açısından. Ham madde olarak bir stok açıyorsam eğer bu ürün benim için ham maddedir. Burada üretim sekmesinde kesinlikle ham madde tipini seçmem gerekiyor. İlgili ürün benim için eğer yarı mamul ise yine stok kartının içerisinde ilgili ürünü yarı mamul olarak seçmem gerekiyor üretim sekmesinin içerisinde. Mamulse de ilgili ürünü mamul olarak seçmem gerekiyor. Ana mantık bu şekilde stok kart tanımlarının sistemde yapılmış olması lazım ee, üretim sürecine başlamadan önce.
Zaten yukarıdaki seçtiğimiz stok kodu üretim yapılacak stok kodu demek. Yani ben bu ürünü üreteceğim aslında. Sisteme tanımlamam bu. Stoğun gireceği depo kodu. Burada yine firmalarımız e, farklılık gösterebiliyor. Mamul deposu ayrı, yarı mamul deposu ayrı, ham madde deposu ayrı gibi. Böyle bir seçenek varsa yine depo ona göre seçilmesi lazım. Standart tek bir depoda tüm işlemler yürütülüyorsa merkez depo olarak ben seçtim. Biraz önceki tanım ekranında gösterdiğimiz iş merkezi, iş istasyonu, iş istasyonu tanımlarında yine buradaki ekrandan seçiyoruz. Kod ve ad olarak tanımladığımız alanlar. Üretim miktar aralığı, ben ürün ağacını açarken bu miktar aralığında bu ürünün üretilmesini istiyorum. Böyle bir kısıt varsa dilendiği gibi bir aralık seçilebilir. Burada da yine alternatif numarası, geçerlilik, başlangıç, bitiş tarihi süreleri mevcut. Aşağı doğru indiğimizde ise burada üreteceğim ürünün ham maddelerini seçmek durumundayım. Yine stok kartımın içerisindeki tanımadığım verilere göre burada bilgiler otomatikmen gelmekte. Ben ne kadar miktarda kullanıyorum? Burada herhangi bir fire yüzdesi var mı? Burada yine depo kodumu seçiyorum satır kısmında. Sağ tarafa doğru geldiğimiz zaman ön maliyet ve standart maliyet parametrelerini işaretlersek hem ürünü maliyette kullanıyoruz hem de üretime sokmadan önce, herhangi bir üretim işlemi gerçekleşmeden önce bir ön maliyet hesaplaması yapacaksam parametreyi işaretlemem gerekiyor. Yine sağ tarafta üretim girişinde tüketilmeyecek ise bu ürün sadece ürün ağacının tanımında kalacak. Örneğin bir ambalaj. Ben bunu üretmiyorum ama e, ürünün içerisinde bu ambalaj gerekli. Böyle bir durum var ise üretim girişinde tüketilmeyecek parametresi işaretlenmesi yeterli bizim için. Patlatmayı durdur seçeneği, bu da yine ürün ağacını tanımlayıp en son aşamada üretimdeki maliyet süreçlerini hesaplamadan önce patlatma yap, işlemi yapıyoruz. Patlatmayı durdur dersek bu ürün için herhangi bir işlem yapmayacaktır sistem. Hayalet dediğimiz ekranda yine aslında üretim girişinde tüketilmeyecek mantığıyla çalışmakta. Ben bunu iş emri ekranına çevirdiğimde orada herhangi bir şekilde kullanmıyorum. Sadece buradaki ekranda görmek için işlem yaptım. Burada ön maliyet seçeneğine tıkladığımızda aynı ekran aslında üretim sisteminin içerisinde de mevcut. İlgili ekranı gösterelim. Ön maliyet işlemleri. Buraya da tıklasanız, buraya da tıklasanız aynı menüye götürecektir sistem sizi. Burada herhangi bir resmi maliyet kaydı asla atmayacaktır sistem. Hiçbir şekilde rakamsal olarak bir kayıt atmayacak. Sadece ürünü e, üretime sokmadan önce maliyeti ön maliyet olarak görmek istersek fiyat listesine, son alışa göre veya son hesaplanan stok maliyetine göre, hani ürünün maliyeti gelsin anlamında buradan herhangi bir seçenek seçilebilir. Buna göre de işlem yapılabilir. Burada maliyet kodumuzu tanımladıysak sisteme hangi aya ait maliyet kodu seçiyoruz. Hesapla seçeneğine tıklamamız bizim için yeterli. Sistem üretilecek olan ham madde, yani kullanılacak olan ham madde ürününün standart bir maliyeti varsa burada otomatikman getirecektir. Üretime sokmadan önce bu şekilde görebilirim.
Ürün ağacı zaten bir rapor görüntüsü. Şu anda tanımladığımız ürün ağacının görüntüsünü almak için kullandığımız bir parametrik ekran. İş emrinde izin verilen değişiklik e, tipi. Burada iş emrinde miktarda değişiklik yapılabilir mi, yapılamaz mı? Bunun seçildiği alan. Ürün ağacını tanımladım bir adet ama iş emrini değiştireceğim. Bunun parametrik yapısı aslında. Birinci aşamada ürün ağacı tanımını GirusTicari sisteminden bu şekilde yaptık. Ee, ürün ağacı tanımını yaparak artık iş emri dediğimiz sürece geçebiliriz. Bu ürün ağacını iş emri olarak kullanmaya başlayabiliriz rahatlıkla. Ee, burada iş emri oluşturma dediğimiz ekrana geldiğimizde artık iş emrine çevirmek işlemi yapabiliriz. Oluşturduğumuz ürün ağacını. İş emri sekmesine geliyoruz. Burada yine oluşturduğumuz örnek olarak iş emirlerinden hemen bakabiliriz. İlgili ekranda yeni diyerek zaten iş emri oluşturmamız gerekiyor. Buradaki yine filtreleme alanlarını kullandığımızda rahatlıkla işlem yapabiliyoruz. Benim için ürettiğim ürün yarı mamul olan Y M M sıfır sıfır bir. Ben bu ürün için işlem yapmıştım. Şimdi iş emri ekranına geldiğimiz zaman burada da artık detaylı olarak işlem yaptığımız seçenekler mevcut. Zaten iş emri tipini seçtiğimizde e, tip tanımdan otomatikmen gelmekte. Planlı ve kesin seçeneğini ilk tanımladığımız tip alanından otomatik gelmekte. Üretime girdiyse bu iş emri otomatikmen kapandı. Bunu zaten buradaki ekrandan görüyoruz. Yine iş merkezi, iş istasyonu direkt ürün ağacı tanımından otomatik gelen alanlar. Burada stok ürün ağacı kısmından ürün bilgilerimiz görülmekte. Bunları zaten görüyoruz. Alt kısımdaki miktardan üretilecek, üretime gidecek miktar bilgilerini seçiyoruz. Detay olarak herhangi bir alanda işlem yapmamıza gerek yok. Zaten ürün ağacı tanımladığımızda iş emri ekranı otomatikmen neredeyse tamamı dolu gelmekte. İş emri malzemeleri kısmında bizim ürün ağacında tanımladığımız ürünlerimizin detayı görülmekte. Bu şekilde görebiliriz. Ön maliyet biraz önceki gösterdiğimiz ekranın aynısı iş emrinde de mevcut. Eğer bu iş emrine ait alt bir iş emri varsa, yani mamul olarak bir iş emri örneğini açalım. Alt iş emirlerine tıkladığım zaman yarı mamulü de göstermekte sistem. Şimdi biz bir ham maddeden yarı mamul ürettik. Evet. İkinci aşamada yarı mamul ve ham maddeyi birleştirip mamul ürettik. Buradaki örnek tamamen bu ikinci yapıya ait. Ben ham maddeyi zaten burada iş emri malzemelerinde görüyorum. Sistem burada zaten bu ham maddeyi kullanmış. Fakat yarı mamul kullanılmış ve alt iş emirlerinde o kullanılan yarı mamulün içerisindeki e, ürünleri de görebiliyorum. Bu sayede bu ekrandan e, ham madde, yarı mamul ne üretilmiş bunun hepsinin detayına erişebiliyorum. Yine ilgili satış siparişi, yani iş emri siparişten oluştuysa buradaki ekranda bu bilgileri görebilirim. Stoğumuza ait özellik bilgisi varsa özellik bir iki üç bunları görebiliriz. Diğerleri de detay olarak girilen alanlar.
İş emri işlemini de bu şekilde tamamladıktan sonra iş emrinden bir sonraki aşama artık üretim aşaması. Biz iş emrini GirusTicari programında tanımladık. Burada yine birkaç tane alternatif seçenek var. Toplu iş emri seçeneği. İş emirlerine tek tek manuel girmektense buradaki ekranda yeni seçeneğine tıklayıp burada tüm iş emirlerimizi tek bir ekrandan girip ayrı ayrı biraz önceki gösterdiğimiz gibi bu şekilde ayrı ayrı iş emirleri ekrana kayıt attırabiliriz. Toplu iş emri giriş ekranında. Burada ürünümüzün kodunu, aynı zamanda ürün ağacını sağ taraftan seçiyoruz. Ürün ağacını ve stok kodunu seçerek burada yine master'dan önce iş emrini seçelim. İş emri tarihini girdik. Stok kodumuzu seçtik. Açıkta bir ürün ağacımız varsa ürün ağacı bilgilerimizi seçtik. Burada satır satır bu şekilde kayıt girip kaydet dediğimizde sistem tüm ürün ağaçları için otomatikmen ayrı ayrı iş emrini oluşturmakta bu ekranda. Yine Excel'e at, Excel'den al özelliği bu ekranda da mevcut. Bu şekilde de Excel'den doldurarak satır kısımlarını bitirip kaydet demek bizim için yeterli. Toplu olarak iş emirlerini bu şekilde oluşturabiliyoruz. Siparişten iş emri oluşturma. Siparişten iş emri oluşturma ekranı da yine burada daha önceki girdiğimiz GirusTicari programında var olan siparişlerimizden hangisiyle işlem yapmak istiyorsak ara seçeneğine tıklayıp buradan siparişlerimizi iş emirlerine çevirebiliriz. Benim bu şekilde girdiğim bir satış siparişim mevcut. Buradaki bilgileri doldurup iş emri oluştur butonuna tıkladığımda siparişle direkt iş emrine çevirmekteyim. Ve bu sayede de iş emri ilgili ekrandan yeni diyerek oluşturmak yerine siparişten direkt iş emrine çevrilmiş olacak sistemde. Burada iş emri izleme ekranında en son aşamada artık yani üretim sürecinin başlayıp veya başlamamasının bir önemi yok. İş emriyle alakalı yaptığınız işlemlerin detaylarını göstermekte. İlgili iş emrine ait ben üretim girişi yaptım mı? Yaptıysam detay bilgileri nelerdir? Bu şekilde bunları izleme ekranı dediğimiz aslında standart izleme ekranları kontrol ettiğimiz alanlar bizim için. Ee, ürün ağacı oluşturma, sabit tanımlar ve iş emrinin aslında genel yapısını bu şekilde özetleyebiliriz. Burada üretim girişine başlamadan önce çok kısa bahsetmemiz gereken sistemdeki birkaç tane modül parametre tanımı aslında. Bunların hepsini ürün ağacı tanımlamadan önce de sistemde yapmamız gerekir ama firmada eğer otomatikmen modül parametreleri alanında tekrardan menüden gidelim. Genel sistem tanımları, modül parametreleri, genel üretim parametre ve genel üretim işyeri parametre. Bu parametreler otomatik oluşmayacağı için firmalarımızın burada bir seferlik parametre tanımı yapması lazım. Yeni seçeneğine tıklaması yeterli. Genel olarak sistemin işleyiş parametresi aslında. Maliyet tabanlı üretim. Üretim temel süre birimi genelde dakika ama burada saat veya farklı bir seçenek seçilebilir. Sistemdeki kullandığımız buradaki hareket kodları. Hareket kodlarının tamamı sistemde var. Sadece buradaki ekrana tanımlıyoruz. Ee, işlem ekranlarının otomatik gelebilmesi için.
Buradaki alandan gerekli tanımlamaları yapıyoruz. Genel üretim parametre ekranından. İkinci ekranda da genel üretim iş yeri parametre. Aynı mantıkta burada yine temel süre birimimiz, işte entegrasyon tip kodumuz, ürün ağacı tipimiz, S T D olarak bir standart bir tanım yaptık. Buradaki kullandığımız depo hareket kodları. Bu bilgileri de bir seferlik tanımlamak bizim için yeterli. Ürün ağacı tanımlamadan önce ilk aşamada bunu yapabiliriz. Üretim girişini çünkü etkileyecektir. E, firmalarda default'ta bu ekranlar dolu gelmeyebilir. Bu sebeple de kontrol etmek amacıyla bu iki parametreyi bir seferlik doldurmak bizim için yeterli. E, buraları doldurmazsak ne olur? Yani hareket ekranlarında sürekli kendimizin seçmesi gerekiyor. Ama burada bir seferlik doldurursak sistem zaten otomatikmen o hareket kodları ve depo mantığını her ekranda getirecektir. Yine ilgili ekrandan maliyet tabanlı üretim menüsünden devam edebiliriz.